Herkese merhaba arkadaşlar. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yıl çapkın dizimizin yeni bölümünde ne olacaktır? Seyran tüm gördüklerini hazmedemeyecektir ve artık Ferit'ten boşanmak istediğini konaktaki herkese açıklayacaktır arkadaşlar. Ferit ise Seyran'ın onu gördüğünü bilecektir ve Pelo ile birlikte Seyran'a bu defa gerçekleri anlatacaktır. Bunun bir yanlış olduğunu anlatacaktır arkadaşlar. Seyran ise artık inanmayacaktır Feride. Ee, direkt boşanmak isteyecektir. Bu kez ise... Ferit'in kendisini değil Halis Ağa'ya artık gidip boşanmak istediğini söyleyecektir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.